Oyundaki ismini ver.
Bir git ya.
Oyundaki ismi Ambers.
Aa, ben bunu duymuştum lan. P D'de biz bunu kesmiştik de neyse.
Oğlum ben hayatımda P D'ye girmedim Zeki. <laughs> Hayal görüyor galiba.
Salak.
Beni tanıyorsun ben, e, yoksa sana ençlileri satmazdım ve şey almazdım ben P D C falan değilim.
Aynen. Adam P D girmiyor amına.
Ben V S dahi girmiyorum.
Lan Bay Vortex var ya, güzel sallıyorsun ha.
Ne bileyim belki susar.
Bay Vortex söylesene lan Pandora ismini.
Ne?
Senin ismin Bay Vortex.
Ya oğlum geleyim bak sana bir şey diyeyim. Eğer Bay Vortex'i üç kişiden fazla dalarsa senin ananı sikerim bak orada.
Kim benim bana mı?
Emrisini hileni açarım. Evet on bir iş de açarım. Banlanırsam banlanırım. Orospu çocuğu bir ve bir diyorsun, on kişi geliyorsunuz.
Sen kimsin orospunun evladı?
Babam.
Gelsene gel gel Pandora gelsene. Pandora gelsene. Senin ananı sikeyim gel gel.
Ananın amını Atom Craft'ta sikiyorum şu anda.
Ya Atom abi.
Ya adam graf diyor ya.
<laughs> Setim yok kardeşim, gel para atayım da set al.
<laughs>
Ver attı atam.